Bu sefer atlayacağım. Bak, bu sefer atlayacağım. Hoppa. Lan. Lan. Heh. Şimdi değmedim. Güzelce gidebilirim. Bunu çıkartacağım. Ve kazmaya başlayacağım. Bunlar bana yetmiyor. Daha yukarı çıkmam gerekecek. Ben şu an geldim. Nereye atlayacağımı bilmiyorum. Nereye atacağım? Arkadaşlar, nereye atacağım? Yardım söyleyin. Çabuk olun. Hadi çabuk olun. Allah, ben atlayacağım. Böyle olmayacak. Bir şey yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Ay, bir ilgili şey geldi. Heh. Arkadaşlar, şu herkes şuraya atla demiş. Atladım. <coughs> O ses neydi lan? Burada ayı mı var? Creeper varmış. Creeper var. Aa! Şimdi 3 saniyem kaldı. Hadi abone olun da beğenin de kurtulayım. Tık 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 tık. Aa, of. Ah. Ah. Sonunda yerde bir şey varmış ya. Daha yeni mi geldi? Bunu da size vururum. Gerçekten beğenmezseniz, abone olmazsanız size vururum. Çabuk olun, abone olun, beğenin. Vururum yoksa. Vururum. Herkes yapıştırıyor beni. Hadi. Bak bekliyorum. 3 saniyeniz var ona göre.